Kocan önce gelir. İslam'da koca hayatınızdaki sıradan bir adam değildir. O sizin yol arkadaşınız, lideriniz ve ona saygı gösterdiğinizde cennete giden yolunuzdur. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Bir kadın 5 vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, iffetine sahip çıkar ve kocasının helal isteklerini yerine getirirse ona denir ki, dilediğin kapıdan cennete gir. Kocanızı öncelemek, anne babanızı ya da çocuklarınızı ihmal etmek demek değildir. Herkesin hakkı vardır. Ama evlendiğinizde Allah ile bu adamın yanında duracağınıza dair bir ahit yaptınız. Bu, onunla aynı fikirde olmasanız bile ona saygı göstermek demektir. Ona yük değil, değerli hissettirmek demektir. Onun onurunu başkalarının yanında korumak demektir. Evin içinde onun ihtiyaçlarını dış dünyanın taleplerinden önce tutmak demektir. Bir kadın kocasını yücelttiğinde aslında bütün evini yüceltir.